Bu etkin pişmanlıktan faydalananlarla alakalı şu anda ben Twitter'ı birkaç gün önce kapattım artık. Şey yapmıyorum ama öncesinde de vardı. Şu anda da hala devam ediyor galiba. Morodalarda, şuralarda, buralarda bir şey var. Cemaatin bir düşmanlığı var. Ben şunu diyorum, yani hani etkin pişmanlık çok komplike bir mesele. Ben hani ne şey yapıyorum, onları canavarlaştırıyorum. Mesela siz karşımda, ben gayet dinliyorum sizi. Ne de övüyorum. Yani çok Allah göstermesin, çok zor bir imtihan diye düşünüyorum ben. Ama şöyle bir şey. Birincisi bu cemaatte, yani bu etkin pişmanlık hakkında konuşanlar genelde ya böyle yurt dışında oluyorlar ya da böyle hani şeyler, troller ve şey dışarıdan maval okuyorlar. Bir de bütün bunları söylerken ben mesela cemaatin en büyük dertlerinden birinin şu olduğunu düşünüyorum. Mağdurlarının değil de mağrurlarının sesi çıkıyor yani. Gerçekten mağdur olmuş, işinden olmuş, tabanda. Yani hani sadece iltisaktan dolayı bir bilgi sahibi olmadığı halde ceza gören insanların sesinin çıkmasına izin vermiyorlar. Mağrur olanları var. Yani bunların bizim cemaatimiz, bizim hocamız böyle hiç böyle çürük elmalar haricinde bir şey yapmadı. Hani biz eski günlerimize geri döneceğiz. Biz hala en güçlüyüz. Şimdi hani Türkiye'de de durumlar kötü olduğu için hani ben biliyorsunuz hiçbir şekilde zaten iktidarı hiçbir zaman desteklemedim ve kötü durumda olmasının sebebinin iktidar olduğunu düşünüyorum ama hani onlar da karşı taraflarında da öyle bir şey olduğu için iyice bence gemi azıya alıp böyle mağrurluklarına devam ediyorlar ve bunlar üzerinden de bir etkin pişmanlık düşmanlığı var. Bu konudaki düşüncelerinizi alabilir miyim hocam? Çok uzun bir girizgah yaptım ama.
Estağfurullah. Şimdi etkin pişmanlıkla alakalı ben de sosyal medyadan takip ediyorum. Hatta paylaşımlarda bulundum. Girdiğim bir takım odalarda falan da ifade ettim. Fakat burada şöyle bir şey var. Benim bir mottom var biliyorsunuz hesabımda. Uyuyor numarası yapanları uyandıramayız. Şimdi uyuyor numarası yapanlar var. Onlara zaten ne kadar dürterseniz dürtün adam hiç tepki vermiyor. Hatta size tekme atmaya çalışıyor. Halbuki sizin niyetiniz uyan kardeşim bak bir sıkıntı var, bir problem var. Uyan buradan uzaklaş diyorsunuz ama anlamıyor. Şimdi burada gerçekten konusu suç ve şey olan gerçekten hani hukuki olarak problemli olan mesela benim gibi işte
Evet. Sizin gibi Emir Yıldız da öyle hocam. Emir Yıldız da aynı yani. Hani onun anlattığı şeylerde ben sadece suç olan şeyleri söyledim diyor.
tabii.
Siz de suç olan şeyleri söylemişsiniz.
Tabii.
Bu yapmanız gereken bir şey zaten.
Yani ben şunu anlatmadım. Mesela bana diyorlar ki ya işte şöyle böyle. Ben anlattığım şeyler, emniyette de verdiğim ifadelerin birebir aynısı. Yani burada anlattığım şeyler emniyette de eksiği vardır belki. Hani fazlası var aslında. Anlattım. Biz her şeyi girmedik, her konuya girmedik. Şimdi benim etkin pişmanlıkla alakalı gözlemim şu. Şimdi ben de bir etkin pişmanlıkçıyım. Milli Eğitim'de çalışırken sohbete gittiği, birlikte maklube yedikleri arkadaşının ismini veren veya sohbete gitmişler, birlikte yurt dışına bir geziye meziye katılmışlar. Bunların ismini de veren kişi de etkin pişmanlıkçı. Yani onu da devlet EP olarak değerlendiriyor, beni de değerlendiriyor. Yasa bu şekilde değerlendiriyor. Şimdi arkadaşa sormuşlar. İşte bu Sümeyye Avcı'nın eşi üzerine kopartılan fırtına mesela. İşte, evet bu arkadaş geliyordu bize.
Veya oturuyorduk birlikte çay içiyorduk. Yani yalan söylememiş gibi iftira durum yok. Oturmuş birlikte şey yapmışlar. Ha, söylemesi gerekirdi, söylememesi gerekirdi falan filan. Konuyu niye gündeme getiriyorlar biliyor musunuz? Bunun ana sebebi şu.
Niye hocam?
Benim gibi etkin pişmanlıktan yararlanıp çok hayati ve kritik kriminal şeyler anlatan kişilerin söylediklerini perdelemek için.
Eyvallah.
Bunu planlı bir şekilde pompalıyorlar. Epçileri şeytanlaştırıyorlar. Onların şeytanlaştırmak istediği ve
Ya belki size bu <laughs> avukat beyin saldırısını da bu şekilde düşünebilir miyiz?
tabii temel motivasyon bu. Bizim, sadece ben değilim, benim gibi birçok etkin pişmanlıktan faydalanmış mahrem imam var. Yani sadece ben değilim ki Türkiye'de. Bir sürü arkadaş var, anlatmışlar, gitmişler, devlette paylaşmışlar.
Yani şey de var, hani mahrem haricinde şey askerler de var, polisler de var.
Askerler de var ama mahrem imam da var bayağı bir. Yani sadece ben değilim. Bizim gibi insanlar da etkin pişmanlıktan faydalanıp devlete bildiklerini anlatmış, paylaşmış. Şimdi bizim anlattığımız şeyleri itibarsızlaştırmak ve toplum nezdinde de bizim değerimiz veya ne bileyim itibarımızı şey yapmak maksadıyla gündeme getiriliyor bu. Aslında esas perdelemek istenilen şey bizim anlattıklarımız. Diğer epçileri buna şey olarak kullanıyorlar. Diğer epçilerden evet, eğer yalan söyleyen varsa, anlattığı şeyler gerçek dışı şeyler varsa o hukuk, ahlaki değil zaten. Ben onu kabul etmem. Yani hukuki de değil, ahlaki de değil.
Hukuki de değil.
Hiçbir şekilde ne dine ne insanlığa sığmaz. Yani olmayan bir şeyi olmuş gibi anlatmışlarsa eğer bu adam iftiracıdır zaten.
O iftiradır işte. Evet.
İftiracıdır. Ben onu tasvip etmem kesinlikle. Bu sonuçta Allah'a inanıyoruz. Yani böyle bir şeyi kabul edemeyiz. Fakat benim anlattığım şeylerin siz yani yalan olduğunu veya gerçek olmadığını bir şekilde insanların kafasında bir tereddüt oluşturmak için işte diğer epçileri de meze yapıyorlar. Ve bizim anlattıklarımızı aslında perdelemek istiyorlar. Ben genel amacım bu olduğunu düşünüyorum.
Eyvallah.
Bir de şöyle bir şey var İsa Bey. Şimdi bunu yani çok üzülerek söylüyorum. İşte bir takım yerlerde yine konuşuyorum ben bu odalarda falan filan. Şey yapıyorum. İnsanlar anlatmış olduğum şeylerin bir türlü şeyini, önemini veya vehametini idrak edemiyorlar. O içlerindeki bir takım şeyleri yıkamıyorlar. Putları diyeyim ben daha doğrusu. O vicdan konforunu, tabular, putlar.
Tabular, putlar. Evet.
Hani İsmet Özel'in güzel bir sözü var. Herkesin içinde bir kim ne der putu vardır.
Hı hı.
Ya o putu yıkmamız lazım. Bizim ben putlarımı yıktım. Yani yıkmak zorundaydım belki de ama yıktım. Çünkü gerçekten gördüğüm resim ve manzara hiç iç açıcı bir resim değil. Çok temiz insanlar tanıdım. Karakter yönüyle, yaşam yönüyle, dini hayat yönüyle pırıl pırıl insanlar tanıdım. Bu insanların ben hala suçsuz olduğunu düşünüyorum. Bir günah olduğunu düşünmüyorum. Bunların manipüle edildiğini düşünüyorum. Yalan söylenildiğini düşünüyorum bu insanlara.